Değerli arkadaşlar, cümleten hayırlı günler. Kısasun Nebiyyin lil Etfal isimli kitap okumaya devam ediyoruz. dokuzuncu bölümdeyiz. dokuzuncu bölüm Davatu İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın davetiyle başlıyor. Ve daa İbrahimu kavmehu ilallah. İbrahim Aleyhisselam kavmini Allah'a, yani Allah'ın yoluna davet etti. Ve mena'ahum min ibadetil esnam, ve ibadetlere kulluktan da onları men etti, yasakladı. Burada bakın daa ila ile kullanılınca davet etmek, çağırmak anlamında, aynı fiilin dua etmek anlamında bulunmaktadır. Mena min ile bir şeyden engel olmak, yasaklamak anlamındadır. Kale İbrahim li kavmihi, İbrahim kavmine dedi ki, ma ta'budune, neye kulluk ediyorsunuz? Kalu na'budu esnama, onlar bir takım putlara kulluk ediyoruz dediler. Kale İbrahim, İbrahim Aleyhisselam dedi ki, hel yesma'unekum istet'une, onlara dua ettiğinizde onlar sizleri işitiyorlar mı? Ev yenfa'unekum ev yadurrune, veya onlar size fayda ve zarar, fayda verebiliyorlar mı veya zarar verebiliyorlar mı? Kalu, dediler ki, bel vecetna aba'ana kezalike yef'alun. Bilakis biz vecetna aba'ana, atalarımızı bulduk, kezalik, böylelikle, yani bu şekilde bulduk. Kezalike yef'alun, bu şekilde yaparlarken, yani bu putlara taparken bulduk. Kale İbrahim, İbrahim Aleyhisselam dedi ki, fe ene la a'budu hazihil asnam. Ben putlara, bu putlara tapmayacağım, kulluk etmeyeceğim. Bel ene aduvun li hazihil asnam. Bakın bu bel bazı zamanlar karşı tarafın, yani önceki ifade edilenin aksine bir anlam ifade eder. Ama burada bakın bu putlara tapmayacağım. Bel hatta, yani tapmanın ötesinde ene aduvun li hazihil asnam, ve ben bu putların da düşmanıyım. Ene abudu rabbel alemin, ben alemlerin Rabbine kulluk ederim. Ellezî halakani fehuve yehdi. O alemlerin Rabbi ki, değil mi? Ellezî halakani fehuve yehdi. O beni yarattı. Fehuve yehdin, ve o beni hidayete erdirir. Vellezî huve yut'imuni ve yeskin, ve o, o alemlerin Rabbi ki, değil mi? O beni doyurur ve bana su ikram eder, yani beni içirir.
Fe izâ meristu fehuve yeşfîn. Hastalandığım zaman şüphesiz ki o bana şifa verir. Vellezî yumituni sümme yuhyin. Sonra o beni öldürür ve beni diriltir. Ve innel esname la tahluku ve la tehdi. Şüphesiz putlar yaratmazlar ve insanları da doğru yola iletmezler. Ve inneha, bakın ha burada putlara gidiyor. O putlar la tut'imu ahaden ve la tesqi. Herhangi bir kimseye bir yiyecek de vermezler. Onlara su da ikram etmezler. Yani su da veremezler. Ve izâ merida ahadun, bir kimse hastalandığında fehiye la teşfi, o putlar ona şifa da veremezler. Ve inneha la tumitu ahaden ve la tuhyi, o putlar herhangi bir kimseyi öldüremezler ve la tuhyi, diriltemezler. Evet, onuncu bölüme geçtik değerli arkadaşlar. Emamel Meliki, Melik'in huzurunda. Bu emame kelimesi işte tahte, fevka gibi, tahte altında, fevka üzerinde, emame önünde gibi kelimeler zarf-ı mekandır. Bundan sonra gelen kelimeler mecrur olur değerli arkadaşlar. Okumaya başlayalım. Kâne fil medineti melikün kebirun cidden. Şehirde çok büyük bir kral vardı. Ve zalimun cidden, ve o kral diyelim, kâne zalimun veya şöyle diyelim, huve zalimun cidden, yani o çok zalim idi. Ve kânen nâsu yescudûne lil meliki, insanlar meleğe, krala secde ediyorlardı. Bakın kâne fiil-i muzari ile kullanılınca işte geçmiş zamanın hikayesi olarak tercüme ediyoruz. İnsanlar o krala secde ediyorlardı. Ve semi'al meliku enne İbrahim'e yescudu lillah. Kral İbrahim'in Allah'a secde ettiğini işitti. Bakın semi'a fiili mef'ul istiyor. Enne ile başlayan cümle semi'a fiilinin mef'ulüdür. Melik faildir. Melik kral işitti. Neyi sorusunun cevabı mef'uldür. O halde İbrahim'in Allah'a secde ettiğini işitti. Ve la yescudu li ahadin, ve herhangi bir kimseye secde etmediğini işitti. Fakat bel meliku, kral öfkelendi ve talebe İbrahim'e, ve İbrahim'i talep etti, yani getirilmesini istedi.
Vaca İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam geldi. Cae gelmek anlamında fiil mazi. Tabi bu ortasındaki özellikle aynül fiili, illetli olan fiillere biz ecvef fiil diyeceğiz. O tabi sarfın konusu. Zaman zaman böyle hatırlatmalarda bulunmak istiyorum. Ve kâne İbrahimu lâ yehâfu ahaden illallah. İbrahim Aleyhisselam Allah'tan başkasından korkmuyordu. Yehâfu, khâfe yehâfu korkmak. Bakın fiil muzarileri biz e, olumsuzluk lası getirerek, nefi lası getirerek olumsuz yaparız değerli arkadaşlar. Allah'tan başkasından korkmuyordu. Galel meliku, kral dedi ki men rabbüke ya İbrahim, senin Rabbin kim ey İbrahim? Gale İbrahim, İbrahim Aleyhisselam dedi ki Rabbi Allah, benim Rabbim Allah'tır. Galel meliku, kral dedi ki menillahu ya İbrahim, ey İbrahim Allah kim? Gale İbrahim, İbrahim Aleyhisselam dedi ki ellezî yuhyi ve yumit, o Allah ki dirilten ve öldürendir. Tabi bu yumitu arkadaşlar emate fiilinin muzarisidir. Hayye yahya normalde canlı olmak demektir. Diriltmek ise ahya yuhyi'den gelir değerli arkadaşlar. Ahya yuhyi, bu ahya fiilinin yani rubayinin muzarisidir. Kâlel melikü, kral dedi ki ene uhyi ve ümit, ben de diriltir, ben de öldürürüm. Ve da'al melikü raculen, melik bir adamı sesledi. Bakın da'a daha önce geçti. İla ile kullanılınca çağırmak, davet etmek anlamındaydı. Burada kral bir adamı çağırdı. Ve katelehu, ve onu öldürdü. Ve da'a raculen ahara, başka bir adamı çağırdı. Ve terakehu, onu da bıraktı, yani öldürmedi. Ve kâle, ve kral dedi ki ene uhyi ve ümit, ben de yani ben de diriltiyor ve öldürüyorum. Fekateltu raculen ve teraktu raculen, bir adamı öldürdüm, diğer adamı da öldürmeyi bıraktım. Ve kânel meliku beliden cidden, kral gerçekten çok aptaldı. Belid kelimesi aptal, deli anlamında aslında burada aklı, aklı çalışmayan aptaldı. Ve kezalike kullu müşrikin, aynı şekilde bütün müşrikler de bu şekilde aptaldır diyor yazarımız. Tabii kendisini yaratan, rızık veren Yüce Allahu Teala'yı tanımamak kadar değil mi? Büyük bir günah yoktur.
Aklında kabul edemeyeceği bir şeydir bu. Ve erada İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam şunu istedi. Bakın erade en gelecek, fiil-i muzari kullanılacak. İbrahim Aleyhisselam kralın hakikati anlamasını istedi. Burada yefheme fiil-i muzarisinin faili, yani daha doğrusu faili meliktir. Kralın anlamasını istedi. Ve yefheme kavmuhu ve kavminin de anlamasını. Neyi anlamasını? Tabii hakikati anlamasını istedi. Fekale İbrahimu lil meliki. İbrahim Aleyhisselam krala dedi ki fe innallaha ye'ti bişşemsi minel meşriki. Şüphesiz Allah güneşi doğudan getirir. Fe'ti biha minel mağribi. Sen de onu batıdan getir. Fetehayyeral meliku. Kral şaşırdı ve sekete ve sustu. Evet, meşrik doğu, mağrib e, batı. Bu şark, garp olarak da kullanılır. Bakın eta bi ile kullanılınca değerli arkadaşlar bi harfi ceriyle getirmek anlamında. Allahu Teala güneşi doğudan getirir. Sen de onu getirebiliyorsan batıdan getir. Ve hacilel meliku, melik mahcup oldu. Ve ma vecede cevaben ve herhangi bir cevap bulamadı. Normalde cevaben kelimesi bir cevap anlamında. Fakat burada nekrada herhangi bir anlamını görebiliyoruz. Cevaben herhangi bir cevap bulamadı. Vecede mazi fiil, biz maziyi olumsuzunu ma ile yaparız. Muzari'yi de la ile yaparız. Ma ile de muzari'yi yapmamız mümkün biliyorsunuz. Davetul validi, babanın davet edilmesi. Yani İbrahim Aleyhisselam babasını da hakka hakikata çağıracak. O başlık. Ve erade İbrahimu en yed'uve validehu eydan. İbrahim Aleyhisselam aynı şekilde değil mi? Eydan, de, da anlamında da kullanılır. Aynı şekilde de tercüme edebiliriz. İbrahim Aleyhisselam babasını da, bakın babasını da davet etmek istedi. Fekale lehu ve ona dedi ki ya ebeti, ey babacığım, lime ta'budu ma la yesma'u ve la yubsiru. İşitmeyen ve görmeyen şeylere niçin kulluk edersin?
Niçin taparsın? Lime, niçin? Ve lime ta'budu, ve niçin taparsın, kulluk edersin? Neye? Ma, o şeylere ki la yenfe'u ve la yadurru, fayda ve zarar vermeyen şeylere niçin taparsın? Ya ebeti la ta'budu şeytan. Ey babacığım, şeytana kulluk etme. Ya ebeti ubudir rahman, Rahman'a kulluk et. Tabi değerli arkadaşlar, yukarıda nefilasını gördük. Fiil-i muzari'nin başına geliyor. Şurada olduğu gibi la yenfe'u. Bakın sonunda herhangi bir değişiklik yapmıyor. Buradaki la bundan farklı. Bu e, nehi lası. Bakın nefi lası olumsuz anlam kazandırıyor. Nehi ise yasaklama söz konusu. Fiil-i muzari'nin sonunu cezmediyor. Tabi diyeceksiniz ki bunun için kesra. Aslında sakin iken, cezimli iken geçiş yaptığımızdan dolayı biz bunu kesra ile harekeliyoruz. Çünkü kesra hafif bir harekedir. Sakin harekelendiği zaman kesra ile harekelenir. Bu da emri hazırımız. Yani biliyorsunuz bu fiilin aslı abededir. Muzarisi ya'budu şeklinde gelir. Biz muzariden emri yapıyoruz. Muzariat harfini atıyoruz. Sonunu cezimliyoruz. Başına tabii ki sakin bir harfle başlayamadığımızdan dolayı bir hemze getiriyoruz. Şöyle oluyor. Evet, bu şekilde oluyor. Sonunu sakinledik. Ama burada önemli olan şu hemzenin harekesi. Kesre mi olacak, fetha mı olacak, ötre mi olacak? Bunu belirleyen muzarinin orta harfi, yani aynel fiil dediğimiz. Bakıyoruz bu ötre ise bu ötre olacak. Aynül fiil kesra ve fetha ise bu kesra olacak. Yani emir fiil burada fethalı gelmez. Ya ötreli gelir ya da kesralı gelir. Devam edelim. Ve gadibe validu İbrahim'e, İbrahim'in babası öfkelendi. Ve kâle dedi ki ene adribuke, ben seni döveceğim. Fetrukni, beni yalnız bırak. Ve la tegul şey'en, herhangi bir şey söyleme. Ve kâne İbrahimu halimen, İbrahim aleyhisselam aklı başında, halim, şefkatli bir insandı. Fekâle li validihi, babasına dedi ki selamun aleyke. Yani selamet senin üzerine olsun.
Ve kâle lehu, ona dedi ki ene eshabu min huna, ben buradan gideceğim, babasına diyor İbrahim Aleyhisselam. Ben buradan, hüna burada anlamında, ben buradan gideceğim. Ved'u Rabbi, ve Rabbime dua edeceğim. Ve teessefe İbrahimu cidden. İbrahim Aleyhisselam çok üzüldü. Bakın ciddeni burada çok olarak tercüme ediyoruz. İbrahim Aleyhisselam çok üzüldü. Ve erade en yeshebe ila beledin ahara, ve başka bir memlekete gitmek istedi. Ve yabuda rabbehu, ve atıf vavı erade en yeshebe olunca buraya atfediyoruz. Başka bir beldeye gitmek istedi. Başka ne istedi? Ve yabuda rabbehu, ve Rabbine kulluk etmek istedi. Ve yaduvan nase ilallah, ve insanları Allah'a, yani Allah'ın yoluna davet etmek istedi. Evet, on ikinci konuya gelmiş olduk değerli arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.